كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerimiz, e, maalesef ama maalesef diyoruz yine İslam düşmanları, yine Allah düşmanları, yine peygamber düşmanları piyasaya çıktı. Peki yine ne oldu diye soran kardeşlerimiz için evvela şunu söyleyelim. Bu ülkede maalesef kendine Müslüman diyenler, kendini bizden daha Müslüman görenler bugün Allah'a, kitaba, peygamberlere, her şeye, yani İslami değerlere açıkça aleni şekilde saldırabiliyor. Bunun örneklerini daha önce gördük. Kimisi çıktı, Hazreti İsa'nın babası var dedi. Bunu maalesef utanarak söylüyorum ama bunu söylediler. Kimisi Hazreti Meryem çift cinsiyetli dedi. Kimisi Hazreti Adem'e, Hazreti Havva'ya cahil dedi. Kimisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ağza alınmayacak hakaretler etti. Yani baktığınız zaman bugün bunları yapanların hepsi kim? Meşhurlar, ünlüler. Ama baktığımız zaman bu ünlülerin ne zaman böyle havası sönmeye başlıyor, ne zaman böyle çaptan düşüyorlar, ne zaman gündemden düşüyorlar, o zaman bunlar patlıyor. Evet, Sezen Aksu, Mustafa Sandal, Mahsun Kırmızıgül ve benzeri sözde sanatçılar Allah'a, İslam'a, kitaba aleni şekilde saldırdılar ve bunu yüz binler savundu. Evet, Allah'a sövdüler, kitaba sövdüler, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sövdüler, Hazreti Adem'e, Hazreti Havva'ya edilmedik laf bırakmadılar. Baktığın zaman yine bunlar destekçi buldu. Kıymetli kardeşlerim, dün akşam patlayan bir mevzu oldu. Dün akşam patlayan bir mevzudan sonra bu videoyu çekme ihtiyacı duyduk. Acil bir video olduğu için maalesef arabada çektik. Mescitte değiliz şu anda, dışarıda olduğumuz için arabada çekme ihtiyacı duyduk. Kardeşlerim, nice dizilerde oynamış. En son e, Kırmızı Oda mıydı neydi, öyle bir dizi vardı. Orada oynamış birisi. Binnur Kaya diye bir bayan. Bu bayan dün gece attığı bir story'de, Instagram story'si olması lazım, erkeklere öküz demek istiyor. Bakın iyi dinleyin burayı. Bunu diyebilir mi erkeklere öküz? Hani bu da bir hakarettir. Ama bizi ilgilendirmez diyebilir. Yani eğer istediğine öküz diyebilir. Şahsımıza da diyebilir. Problem yok. Sorun değil. Öküz desin. Alınmayız. Ama bu bayan storiesinde ilk öküz diye paylaştığı kim?
Hazreti Adem'e diyor. Evet, yanlış duymadınız. Binnur Kaya denilen kadın dün akşam attığı story'de Hazreti Adem'e öküz diyor. Haşa ve kella. Haşa ve kella. Rabbim bizi bu sözden muhafaza eylesin. Haşa ve kella. Arkadaşlar, mevzunun iğrençliğine bakın. Bunların çapsızlığına bakın. Mevzular nereye geldi? Hazreti Adem'e haşa ve kella. Biri çıkar cahiller, öteki çıkar hakaret eder, biri çıkar Allah'a söver, biri çıkar kitaba söver. Kalkmış bugün bir tanesi Hazreti Adem'e öküz diyor. Haşa ve kella. Hem de ne diyor? İlk öküz. Neymiş? Ondan sonra işte diğer gelen erkekler de aynı böyle öküz diyorlar. Arkadaşlar ne oldu sonra? Bu bayan tepki gelince paylaşımı kaldırmış. Sen paylaşımı kaldırsan ne olur? He? Sen o paylaşımı kaldırsan ne olur? Senin ama niye kaldırdı? Şimdi millet diyecek ki ya işte kaldırmış ya, niye hala konuşuyorsunuz? O kadar tepki geldi, o yüzden kaldırdı. Keyfinden kaldırmadı. Kimse bir şey demeseydi, kimse çıt çıkarmasaydı o paylaşım orada kalacaktı. Evet, adım gibi biliyorum. Çünkü bunlar için İslam dini hep ikinci plan. İslam ne kardeşim? Bu devirde İslam mı olur? İslam ne kardeşim? Haşa ve kella. Peygamber neymiş? Kitap neymiş? Haşa ve kella. Bunlar bunlar için ikinci plan. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunlara deseler ki bir dini film çekiyoruz. İslami film. Bir evliya rolünde oynar mısın? Oo, kaç para? Paradan haber ver. Bak bak. İslami dizide evliya rolünde oynar. En büyük evliya. O dizi biter. Derler ki Vatikan'da bir dizi var. Papaz rolünde oynar mısın? Oo, paradan haber ver. Bunlar böyle. Bunların kitabı, Kur'an'ı, Allah'ı, imanı para. Para için her şeyi yapıyor bunlar. Ben açık konuşuyorum. Geçen hafta sohbette konuştuk. Bir dizide soyunur, bir dizide giyinir, bir dizide alkolik, bir dizide namazcı, bir dizide yani ne oldukları belli değil zaten, biliyorsunuz bu ünlülerin. Tabii yüzde yüzü demiyoruz. İşlerinde iyileri var. Zaten pis olanları herkes biliyor, tanıyor kimin namaz olduğunu. Kıymetli kardeşlerim, dini değerlerimize sahip çıkmazsak, Hazreti Adem'e sahip çıkmazsak, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sahip çıkmazsak bunun bedeli, bunun vebali ağır olacak. Allah için konuşuyorum, Allah için ikaz ediyorum. Başka bir maksadımız yok. Bugün Hazreti Adem'e hakaret edenler Hazreti Adem'e utanmadan öküz diyor ya. Bu nasıl bir laftır ya? Karikatürde ne var? O karikatürü çizen de imansızdır. Ka- karikatürü çizen de imansız kafirdir. Evet. Hazreti Adem'le Hazreti Havva dalga geçiyor.
Neymiş? Diyor ki karikatürde elmayı soy da ver. Bak bak. Elmayı soy da ver diyor. Bir de üstüne ne yazmışlar? İlk öküz. Hazreti Havva'ya demiş yani kendi yiyeceğine elmayı da sen soy diyor karikatürde. Bir de böyle çirkin bir surat yapmışlar. Allah Allah. Ya yaratılan ilk insan ya. Yaratılan ilk insan Hazreti Adem babamız, ilk peygamber. Bu yapılacak iş mi? Bu söylenecek söz mü? Allah için konuşuyorum. Allah için ikaz ediyorum. Başka bir maksadımız yok. Bugün kalkıp Hazreti Adem'e laf eden yarın bir gün Allah'a, kitaba, meleklere, feleklere söver, sövecektir de bak görürsünüz. Demedi demeyin. İşte ama mevzu şu. Biz mevzuyu nereye bağlıyoruz hep? Bunlar bizim acizliğimizden. Bunlar bizim bozukluğumuzdan arkadaşlar. Biz İslam'a sahip çıkmadığımız sürece, biz Allah Celle Celaluhu ve onun İslami nişanlarına, onun peygamberlerine, onun meleklerine sahip çıkmadığımız sürece bunların sayısı artacak. Allah için konuşuyorum Allah. Lütfen ama lütfen arkadaşlar ehli sünnete sarılalım. Ehli sünnete sarılmazsak yoksa mahvoluruz. Rabbim bizi helak eder, yerle yeksan eder. Bugün Hazreti Adem'e bu lafı söyleyen daha da ileriye gider. Bakın bunlar almış başını gidiyor. Bunların sayısı çoğalıyor. İslam nişanlarına hakaret artıyor. Ama bu da bizim zayıflığımızdan. Rabbim bize güç kuvvet versin. Rabbim bize selamet versin. Rabbim bize akıl fikir versin. Allah rızası için konuşuruz. Dinimize, kitabımıza sahip çıkalım. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.